What's up guys? Welcome to the Seyfili ailesi arkadaşlar. Benim ismim Funda Seyfili ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bunu ben e, TikTok'ta paylaşmıştım arkadaşlar. Bu e, makarna ve içinde şey var. E, ya mantı gibi diyelim. Yoğurt ve sarımsak. Gerçekten çok güzel. Gerçekten mantı gibi. Abartmıyorum. Ee, ve üstünde böyle kıymalı, salçalı soğan. Evde biber vardı. Biber de kattım. Her zaman biber katmam. Yani evde biber varsa katarım, olmazsa katmam. Şöyle yani mantı, yalancı mantı gibi bir şey yaptım. Ben bunu gerçekten çok seviyorum. Hmm. Hmm. Ben bu tarifi her zaman düdüklü makarnayla yaparım. Buna düdüklü deniliyor değil mi? Hmm. Ay çok güzel olmuş. Ay. Hmm. Bence benim en sevdiğim makarna bu ya. Vallahi çok seviyorum. Hmm. Arkadaşlar şunu sıcak sıcak bir yiyeyim. Konuşacak bir sürü şeyler var. Bu yemeği on beş dakikada yaptım. Abartmıyorum. on beş dakika. Daha yeni bu viral künefe çikolatası var ya arkadaşlar. Onun şey krebi çıktı. Bu Hollanda'da yapıyorlar. Zaten krep Hollanda'dan gelme. Hollanda'nın meşhur bir şeysi. Ee, içinde işte kadayıf var kavrulmuş ve kendi yaptığım Antep fıstık ezmesi yaptım. Biraz uzun sürdü. Hmm, dişim sızladı. Ay. Ay bu niye öyle oldu? Hmm, bu sıcak ya ondan. Ve bu çok soğuk. Ee, neden uzun sürdü? Bakın arkadaşlar, yemeğe ben bazen yemeklerimi sirkeli ya da bazen şeker atarım. Hani böyle bir değişik bir yemek yapmak için. Bazen işte böyle kafadan uyduruyorum. Ama bu tatlılarda kafa, kafana göre uyduramıyorsun. Çünkü niye? Ee, çok az yanlış bir hata yaptığın zaman o tatlı bozuluyor. Tatlı yapmak gerçekten zor. Herkes diyor ki tatlı kolay. Tatlı yapmak zor. Gerçekten.
Hmm. Kendim bir şey uydurup da yapamıyorum. Çikolatayı ezerken, ay çikolatayı şey yaparken altına kaynatılmış su var. Ee, çikolatayı da bir kasenin üstüne koydum hani erisin diye. Hafif bir su, süt atayım dedim. Ay çikolata ne olmasın. Hafif arkadaşlar, şu kadar bir süte. Beyaz çikolataya oldu. Bir de siyah çikolataya e, deneyeyim dedim. Siyah çikolatalı olan da şeyle karışık aslında. Sütle karışık çikolata. Bitter çikolatası değil. Hafif bir süt attım. O erilen çikolata kek gibi oldu. <gasps> Sen git her şeyi yerine yap. Vallahi. Hmm. Antep fıstığı ezmesini de ilk kere yaptım. Ben bilerek iki paket aldım. Biliyordum. Şimdi bir şey olur diye. Ezmesini ilk önce yapamadım. Tekrardan yaptım. İşte tatlı öyle ama yemek konusunda evet başarılıyım ama tatlı konusunda ya daha öğrenmem lazım. Basit bir yemek bu kadar mı güzel oldu? Efsane. Ben aynı bu şekilde annem bana bir kere yapmıştı, öğretmişti. Hmm, bayat olan ekmekleri işte böyle şey yapıyorsun, tost haline getiriyorsun. Ve aynı şekilde yoğurt ve salçalı sos döküyorsun. Çok güzel. O da çok güzel bir tarif. Onu bir gün bir yapayım ben. Hı hı. Saat dokuza geliyor ve şimdi yiyorum. Bir arkadaşın oğlu evlenecek arkadaşlar. İsmi Seher abla. Ben kendisini çok seviyorum. Ee, ara sıra Türkiye'ye gidiyor. Çok az e, görüşüyorum diyecektim. Yani kendi düğünümden sonra ilk, ilk defa görüyorum. Düşünün iki sene sonra. İşte oğlu evlenecek tekrardan Hollanda'da ve e, ona işte elbise falan bakmıştık. Zaten vlogumda göreceksiniz. O yüzden vloga yine geç kaldım biliyorum. Ee, çok komik. Yani ben küfür eden kadınları hiç sevmem ama bu kadına gerçekten küfür yakışıyor. <laughs> Yani o derecede çok komik ve kendi haline doğal. Ben arkadaşlar her zaman diyorum, benim için e, nereli olan ya da hangi ırk, hangi şey hiç fark etmiyor. Nasıl konuşuyorsan bile aksa olarak hiç önemli değil. İnsanın gerçek olması, Gerçekten sevgisi olması. Ha, görüyorsunuz arkadaşlar, herkes e, çok kötü huylar e, insanlar var bu dünyada. Yani kötü olan insanlar iyi olan insanlardan daha çok. Gerçekten öyle ve kötü insanlar iyi insanlardan daha çok uzun yaşarlar. Hayret bir şey. Ben dediğim gibi düğünde kendi ailemden hiçbir yardım bir şey görmedim ama bu annemin arkadaşı bana çok yani destek oldu, arkamda durdu. O yüzden kendisini de çok severim. Elbise bulamamıştı Hollanda'da. Onunla beraber işte elbise bakmaya gittik. Çok keyifliydi ama bayağı bir yorucu geçti. Yani kolay bir şey değil. Hem stresli, o olmuyor, bu olmuyor. Yani kendi düğünün olduğu zaman, yani kendi düğünü, yani oğlun düğünü, çok zor oluyor. Çok stresli geçiyor. Ya erkenden kalkıyorsun, daha makyaj var, saç var. Oo, kadınlar için gerçekten çok zor. Erkeklerde hiç. Gerçekten olan bize kadınlar oluyor. Ondan sonra canlı yayın yapmıştım biliyorsunuz. Lumpia tarifi gelecek. Hepsini çektim. Hepsini gelecek daha. Dedim ki onları paylaşmadan önce şöyle güzel bir video çekeyim dedim. Hem sizle konuşmuş olurum. Sercan yok. O um, bayağı bir çalışıyor. Ben Sercan'ı gerçekten arkadaşlar ben dün o kadar çok yorgundum ki ben bazen Sercan'ı beklerim. İşten sonra geldiğinde. Ay bu sefer beklemek istemedim. Yani o kadar yorgundum ki. Uyudum. Bir baktıysam şöyle uyku sersemiyle Sercan'ı gördüm. Sonra kendim uyandım ve Sercan yok. Yarın sabah da altıda gelecekmiş. Oo. Ay burnum. O yüzden Sercan Bey yine yok vlogda. Ama yani mukbang'de iki ya da üç gün izinliymiş. iki üç gün biraz yoğun geçecek çünkü Sercan da e, kına bu arada kadınlar arası olacak. Düğünde şey olacak. E, Yani mevlütlü değil ama e, oynanılmayacak. Böyle arkada müzik olacak ama oynanılmayacakmış. Çünkü kendi oğlu e, Ümre'ye falan gittiği için oynamalı istemiyormuş. Hmm. O yüzden Sercan'a da bir e, kıyafet bakmamız gerekiyor. Kına için Şahin'den bir tane elbise ısmarladım ama hala gelmedi. Eğer e, pazartesi ile salı gelmezse eğer bir yerden bir elbise bulmam gerekiyor. Düğün elbisem var. İlk defa e, pantolonlu ve ceketli bir takım giyineceğim. Çok güzel bir takım. Ve şunu söyleyeyim mi arkadaşlar? Biliyorum zayıfladım. Ben her zaman size diyordum ya, çoğu izleyiciler diyordu ay çok zayıfladın, çok güzelleştin falan filan diye. Ben de kendimi iyi hissediyordum zayıfladıktan sonra ama yine de hani o şeye daha gelmemiştim. Hani eskiden daha da iyi ve güzel göründüğüm için yine o eski hallerime dönmek istiyordum. Ve neredeyse o eski hallerime gerçekten neredeyse dönüyorum. Videolarda da görüyorum, geri bakıyorum. Bu bendim işte diyorum artık. Çünkü neredeyse yani seksen kiloya gidiyoruz. Bu, bu kadar geç yediğime bakmayın. Ben gerçekten yani geciktim. Ve çok yoğunum. Yine de bir şeyler hazırladım yani. Bir de Sercan yarın da gelecek. Yani evde yemek bulunsun. O yüzden çok mutluyum. Yani şimdi artık böyle baya baya seviniyorum. Hatta şu elbise var ya arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. Bunu da Shein'dan aldım. Bu elbise bana biraz dar geliyordu Antalya'ya gitmeden önce. Ben bunun içine bir korsa giymiştim. Şu anda elbise, e, elbisenin içine korsa yok ama tam oturdu. Hatta var ya birkaç kilo vereyim yine bu yani neredeyse bol gelecek. Gerçekten daptardı. Çok iyi gidiyor. Biraz daha kıymalı sosundan dökeceğim. İşte o yüzden çok mutluyum arkadaşlar. Bu TikTok'ta, YouTube'da pek görmedim ama TikTok'ta şey diyorlar. Ay neymiş? Ee, botokstan değişti, şu değişti, şu, o değişti. Hiç de bile. Ben hatta bir kere bir video çekeyim. Böyle tek olduğum zaman. Ya Sercan'la da olabilir ama şimdi hatta Sercan'la beraber olsun. O benim eski fotoğraflarımın hepsini görmedi. O kadar güzeldim ki, o kadar güzeldim ki o yaşta falan. Ee, yani tekrar o şeye dönüyorum. Ya o kadar aşırı zayıf da değildim ama yine böyle bu kilolarda ama yine de yani insan yüzü falan yine de daha bir incecik, daha bir değişik. O insanlara kapak olsun. Niye kadınlar böyle kıskanç oluyor ben anlamıyorum. Ben bizim Türk milleti kıskanç değildir dedim. Hmm, çok beterler.
Ben var ya hayatta kıskanmam. Yemin ederim şu dünyada ben bir kadın olarak kadın, güzel kadınlara bakmayı çok severim. Yani güzel illa yüzü güzel demek değil. Giyim, kuşam, böyle güzel giyindiği zaman ne bileyim ben bakmayı çok seviyorum ya. Ve derim de çok güzel gözüküyorsun diye. Ama bunlar mübarek ay köpekler gibi hav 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 hav. Köpek bile e, bazı insanlardan daha iyi. Ne köpeği? Ne demişler? Güzele bakmak sevaptır. Hı. Ay. Bir makarna bu kadar mı güzel olur ya? Hı, hı, hı. İki tane soğan var. Kıyma. Çok az bir biber. Kavuruyorsun her şeyi. Ondan sonra salçayı kavuruyorsun. Biber salçayı kavuruyorsun. Sadece tuz. Hmm. Haftaya kına var. Bu arkadaşının makyajını ben yapacağım. Benim makyajımı çok seviyor. Lütfen sen yap, lütfen sen yap. Ben artık makyaj yapmıyorum arkadaşlar. Hani insanlarla pek uğraşmak istemiyorum ama bu tanıdık olduğu için, onu sevdiğim için ona yaparım. Anneme bir gün önceden gideceğim. Ee, bu olacak kına annemin orada e, yakınlarda olacak. O yüzden bir gün önceden gideceğim. Orada uyuyacağım. Benim için daha kolay olur. Orada da kuaföre gideceğim. Ee, ve böyle kına hazırlayış e, videosu da çekerim. Evet. Güzel olur. Yani şimdi bu yakından biri olduğu için daha güzel geçer. Arkadaşlar ben niye bu kıymalı sosu bu kadar çabuk bitiriyorum? Ay vallahi bilmiyorum. Bu arada orada gözüküyor mu bilmiyorum. Evim, evimi biraz değiştirdim. Vallahi bir değişiklik olsun dedim. Şu gerçekten şurası çok hoşuma gitti. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ah, ah, o kadar acıkmışım ki maşallah. Bütün evimi temizledim. Oradan gözüküyor mu? Tertemiz. Yerleri üç kere sildim. Vallahi billahi üç kere.
Bagheera Balu'yu yukarıya postaladım. Benim odama. Artık alıştılar. Küçükken bebekken yapmıyordum. Acıyordum. Ama şimdi yapıyorum vallahi şu son üç ay. Kendi odama koyuyorum. Kapıyı kapatıyorum. Ee, bunlara yiyecek veriyorum. Bunlara göre bir şeker mi neyse artık. Kedi şekeri mi desem. Onları yerken işte kapıyı kapatıyorum. Sonra bir buçuk saat, neredeyse iki saat temizliyorum. Yukarı çıkıyorum, baktım uyuyorlar. Artık alıştılar. İlk başlarda böyle bakıyorlardı hani niye bizi buraya kilitledi diye. Ama alışmaları lazım arkadaşlar. Çünkü iki kapıyı da açmam gerekiyor. Hava alması lazım. Yani üç günde bir benim evimi hava aldırmam gerekiyor. Sonuçta iki tane bir hayvan var evde. Kolay değil. Hmm. Makarna çok kolay olduğu için o yüzden makarna yapıyorum. Yoksa ben hayatta çok severim çok ama işte kilo aldırıyor. Çok kilo aldırıyor. Hmm. Şimdi biliyorum niye bu bu kadar lezzetli oldu. Bu kurbandan kalma kıyma. Diyorum ki ekstradan bir lezzet var diyorum. Gerçekten arkadaşlar sadece kurbanlıkta değil hem sağlık açısında da normal kuzu olsun, inek olsun kesmek isterim. Eğer birkaç tane insanlar, tanıdığım insanlar benimle de şey yapmak istiyorsa, beraber kesmek istiyorsa gerçekten yapmak istiyorum. Çok güzel bir lezzet. Hmm. Normalde Tilburg'da aldığım markette de kıyma güzel ama bu bir tık daha yani bir tık daha güzel. Ay Allah'ım nasıl açtım, nasıl açtım. Hı. Doydum. Oo. Yorgunluk çöktü. Bu Tatlı yapmak da ne zor biliyor musunuz? Temizliği. Allah'ım. Orada beyaz çikolatayı erit. Orada da siyah çikolatayı erit. Künefe yani kadayıfları e, şey konuşamıyorum. Kavur. Kaç tane şey çıktı. Temizledim. Temizledikten sonra dedim ki oturmadan hemen bir yemek yapayım dedim. on beş dakikada hemen bunu yaptım. Ay bir tane daha turşu mu yesem? Turşu da bitmiş. Allah'ıma bin şükür yemek yiyebildim. Yarın da bir sürü işlerim var. Lidl'de markette yürüyordum. Bir kadın bana hey buurvrouw dedi. Buurvrouw yani komşu demek. Bir baktıysam yanımda da Sercan var. Sercan diyor ki hey buurvrouw nasılsın? Ay kadına bakıyorum. Benim komşum mu komşum değil mi bilmiyorum ki. Ben e, ne yalan söyleyeyim. Sadece yanındaki komşularımı biliyorum. Bu da karşımda oturuyormuş. Ya senin kuaför olduğunu falan duydum dedi. Artık nereden duyduysa. Ben de artık yapmıyorum dedim. E, banyo falan çok pis oluyor ve çok e, saç kaçıyor falan dedim. O dedi ki yok merak etme bende de yaparız e, dedi. Okey dedim. Zaten kadının saçı kısaymış. Dedim ki yarın aslında boştum ama yine de işte çalışmam lazım. Neyse buradan kahvemi götürürüm. Tam arkadaşlar karşımda. Yani beş saniye bir yol. <laughs> Sadece karşıya geçmem lazım. Hemen bu benim e, mutfağımın karşı tarafı, dışarıya bakan e, karşı taraftaki e, evler. Bir tane Tilburg'den bir müşterim yazdı lazer yapabilir misin diye. Yani yarın erkenden kalkacağım. Bir tane lazer için müşterim var. Ondan sonra da karşı komşuya gidip onun saçını boyayacağım. Öyle. Ee, arkadaşlar doydum. Turşu da elimde kaldı. Biraz şiş, şişkinlik oldu. Ay konuşamıyorum. Yorgunluk çöktü. Çok güzel videolar gelecek. Ara sıra gecikiyorum biliyorum. Bu gelecek hafta çok yoğun bir hafta olacak. Ama hazırladığım videolar var. Ee, lütfen bakmayı unutmayınız. Bu videoyu da lütfen like, abone ve yorum yazmayı unutmayınız. Ve bir sonraki videoda görüşürüz.